Yeni Çağ Gazetesi. Arslan Bulut. Nomura dediğin bir denizanası. 15 Aralık 2021. Profesör. Doktor İzzet Özgenç'in, toplum, ağır ekonomik bunalım sebebiyle OHAL ilanına hazırlıklı olmalı, diye bir paylaşımda bulunması, eş zamanlı olarak Japon Bankası Nomura'nın, ekonomik krizin daha da derinleşmesi halinde Erdoğan, olağanüstü hal ilan edebilir, diye rapor yayınlaması, gündemin birinci sırasına oturdu. Böyle bir konunun konuşulması bile ekonomiye zarar verir. Öyleyse Özgenç'in sözleri bir öngörü değil, bu yönde bir beklenti oluşturmaya dönük gibi duruyor. Japon Bankası'na gelince, dünyada ekonomik kuruluşların bilgi toplama yeteneği, pek çok istihbarat servisinden iyidir. Fakat bilgi almak yetmez, bilgiyi yorumlayabilmek gerekir. Bu itibarla, Nomura'nın böyle bir öngörüde bulunması, Türkiye'deki iktidar çevrelerinden aldıkları bilgilere bağlıdır. Nomura'ya bu bilgi, aynı çevrelerden kasıtlı olarak verilmiş olabilir. Özgenç'in yazdığı gibi herkes, olağanüstü hal ilanını beklesin diye. Hiçbir uyarıyı dinlemeden, Merkez Bankası'nı kullanarak ekonomik krize sebep olacaksınız, sonra da, ağır ekonomik bunalım gerekçesiyle olağanüstü hal ilan edebileceğinizi içeriden dışarıdan birilerine sızdıracaksınız. Kimileri, konuyu, ateş olmayan yerden duman çıkmaz, diye yorumluyor. Doğru ama bu olayda, olağanüstü hal yangınını çıkaranın kimler olduğuna bakmak gerekmez mi? Peki gerçekte neler oluyor? İktidar, artık ağzıyla kuş tutsa erken veya zamanında yapılacak bir seçimi kazanamayacağını görüyor, bu sebeple seçimi erteleyecek şartları hazırlamak için bilgi sızdırmış olabilir. Japon Bankası sadece iktidar çevrelerinden sızan bilgilerle yetinmedi. Sözcünün haberine göre iktidarın 5 aşamalı planının sonuç vermemesi ve enflasyonun kontrolden çıkması dolayısıyla erken seçim olmaması durumunda, sivil isyan riskinin yüksek olacağına işaret eden banka böylesi bir senaryoda sadece koalisyon ortağı MHP'nin değil bazı AKP'li milletvekillerinin de kendilerini saraydan ayırmak isteyeceğini öngördü. Erken seçim için MHP'nin yanı sıra AKP'den 65 vekil desteği gerektiğini belirten banka, bunun yüksek bir çıta olduğunu ancak gidişatın bu yönde olduğunu öne sürdü ve Cumhurbaşkanı'nın olağanüstü hal durumunda seçimi 12 ay erteleme yetkisi olduğunu hatırlattı. Kağıt üzerine her şey mümkün ama halk desteğini kaybetmiş bir iktidarı hiçbir plan ve hiçbir güç ayakta tutamaz. Nomura ise aynı zamanda Japon denizini istila eden 2 metre çapında, 200 kilo ağırlığında bir denizanasının adıdır. Denizanalarının kalbi ve beyni yoktur. Kendisini sürekli yenileyerek hayatta kalır. Zehir de salgılar. AKP'nin ise İzzet Özgenç mesajı veya Nomura raporuyla kendini yenileme imkanı kalmamıştır. Çünkü hücreleri doğuştan hasarlıdır. Bu arada, olağanüstü hal söylentileri, Çin modeli uyguluyoruz laflarının ne kadar anlamsız olduğunu da ortaya koydu.
Çin modelini uygulamak için olağanüstü hal mi gerekiyor? Eski DPT uzmanı ve Milli Merkez Genel Sekreteri Haluk Dural, bakın Çin'in kalkınması hakkında neler yazdı. Çin'in kalkınması, ucuz işçilik için Çin'de üretim tesisleri kuran Batı sermayesi sayesinde değildir. Çin, merkezi planlama yaparak, Atatürk'ün kamu öncülüğünde karma ekonomi modelini kullanarak ekonomisini büyütmüş, yaygın fen eğitimi ile nitelikli teknik kadrolar yetiştirmiş, bilim ve teknoloji üreterek yoğun sanayileşme gerçekleştirmiştir. Bilimi, teknolojiyi, imalat makinalarını, gerekli ham madde ve ara malları milli imkanlarıyla ürettiği için sanayi ürünlerini dünya fiyatlarının altında imal edip, ihraç ederek sürdürülebilir kalkınma sağlamıştır. Ağır sanayide, makine imalat sanayinde ürün maliyetinin içinde işçilik payı %3-5'i geçmez. Yani Çin'in sanayileşmesinin sebebi ucuz işçilik değil, Ar-Ge, tasarım ve mühendisliktir. Bu başarı, Çin'in eğitim sisteminden kaynaklanır.